Yedi gün önce, sadece yedi gün önce orada Şırnak'ta o helikoptere birlikte bindik. O helikopterlerle aynı sipere gittik. Ben onları orada tanıdım. Yola çıkarken kim olduklarını bilmiyordum. Bölgedeki askerlerimiz, isimlerini bilmediğimiz kahramanlarımızdı benim için. Ama vardığımda tek tek isme, cisme büründüler. Karavanlarını yedim, anılarını paylaştım ve sizlere aktardım. İşte o sırada tümgeneral olarak tanıdım Aydoğan Aydın'ı. Kato Dağı'nı teröristlerden temizlemek için bir aydır neler yaptıklarını anlatırken. Adını artık bütün Türkiye biliyor. Maalesef şehadeti nedeniyle. Ama aslında o hep oradaydı. Biz varlığından dahi haberdar değilken, hani günlük yaşantımızın içinde akıp giderken o orada canını ortaya koyuyordu bu vatan için. Hem de lafın gelişi değil, gerçekten canını ortaya koyuyordu. Tam anlamıyla isimsiz kahramandı. Telsizdeki adı dahi izlediniz. Irmak yüz on yedi idi. Zap bölgesinde şiddetli bir çatışmanın sonuna doğru bulunduğum bölgeyi vurun diye seslendi karargaha. Bölge vuruldu. Aydoğan komutan bölgeden sağ çıktı askerleriyle birlikte ama tıpkı diğer kahramanlar gibi ne adını duyduk ne varlığından haberdar olduk. Öyle adamışlardı ki kendilerini haki üniformaya. Bırakın göğüs göğüse mücadeleyi, arkalarından vurulduklarında bile vazgeçmediler vatan sevdasından. Yarbay Songül Yakut gibi. Türkiye'nin ilk kadın jandarma ilçe komutanıydı o. Yani bu ülkenin baş tacı etmesi gereken bir kadın subay. Ama Türk Silahlı Kuvvetleri'nde kumpas düzenlendiği sırada, balyoz davası sırasında rütbelerine göz dikmişler, görevinden uzaklaştırmışlardı onu. Arkasından vurmuşlardı. Yılmadı, savaştı, kazandı, rütbesini geri aldı. Ve yedi gün önce o helikopterde gurur duyduğu üniformasıyla karşıladı beni. Sarp kayalıkları tek çırpıda eze eze yürürken tarifsiz bir gurur duydum. Hem bir kadın olarak hem de bu ülkenin bir ferdi olarak. Tam on üç kahraman. Ne çektikleri çileye teslim oldular, ne dağdaki fırtınalara. Ne atılan iftiralar yıldırdı onları, ne kurulan kumpaslar. Şimdi bize düşen kendilerini çıkara, menfaate değil, vatanına, ülkesine duyduğu sevdaya adayan bu kahramanları onurlandırmaktır. Onları hep hatırlayarak ve tabii bir nebze olsun onlar kadar fedakar olmaya çalışarak.